Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Bu oyayı Instagram hesabından takipçimiz Yasemin Çınar arkadaşımız gönderdi. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Oyamız 4 sıradan oluşuyor. Ben 2 renk kullandım. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Oyamızın birinci sırasında kutular yapacağız. İkinci sırada kirpikleri yapacağız. Üçüncü sırada zincir çekeceğiz. Ve son olarak dördüncü sırada sık iğneleri yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına bu şekilde iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra bir zincir çekip ipinizi tığa sabitleyin ve bir üst alıp tığ battının içine batıp 2 2 örelim. 2 tane zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, 2 2 ördüm. 2 tane zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, 2 2 ördüm. 2 tane zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, 2 2 ördüm. 2 zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, 2 2 ördüm. 2 tane zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, 2 2 ördüm. 2 zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, 2 2 ördüm. Evet, bir zincir çektim. Ben hemen burada ipimi kesiyorum. Ve burada bakalım birinci sıra bu şekilde olacak arkadaşlar. Tülbentin dört kenarına iki tane zincir çekip bu şekilde kutularımızı yapalım ve tamamlayalım. Daha sonra hemen bir zincir çekip diğer ipinizi alın. İpinizi tığa sabitledikten sonra burada ilk boşluğa batıp ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı boşluğa battım ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. Aynı boşluğun içine 5 zincir çekip bu şekilde 3 tane kirpik yaptım.
2 tane zincir çektim. Bir tane boşluk atladım. İkinci boşluğun içine battım ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 2 tane zincir çekip hemen burada ikinci kutunun içine battım, kapattım. 5 tane zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 2 tane zincir çekip ikinci boşluğun içine batıp kapattım. 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. 5 zincir çektim. Aynı boşluğa battım, kapattım. Arada 2 zincir çektim. Hemen ikinci boşluğa batıp kapattım. Buraya da 5 zincir çekip 3 tane kirpik yapıyoruz. Birinci kirpiği yaptım. İkinci kirpiği yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncü kirpiği yaptım. 2 tane zincir çekip ikinci boşluğa battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. 5 zincir çekip aynı yere battım, kapattım. 5 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 2 tane zincir çekip ikinci kutuya battım ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 5 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 5 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 2 tane arada zincir çekip burada ikinci kutuya batıp kapatıyorum. Buraya da aynı şekilde 5 zincir çekip 3 tane kirpik yapalım. 2 oldu. Ve son kirpiği yaptım. Hemen 2 zincir çekip burada sıradaki kutuya batıp kapattım. Hemen bir zincir çekiyorum. Buradaki fazla ipleri yakacağım arkadaşlar. Çünkü sökülüyorlar. Hemen geri geliyorum.
Evet arkadaşlar, bakalım. İkinci sırada bu şekilde olacak. Bir kutuya 3 tane 5 zincir çekip kirpik yapıyoruz. Arada boş kutu bırakıyoruz. Şimdi hemen diğer ipimizi alıyoruz. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Hemen benim ipim burada hazır. Sizler bir zincir çekip ipinizi tığa sabitledikten sonra buradaki boşluğa batıyorsunuz. Bir kutuya kirpik yapmıştık. Bir kutuyu boş bırakmıştık. O boş kutunun içine batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Hemen sıradaki boş bıraktığım kutuya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Sıradaki kutuya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Boş bıraktığım sıradaki kutuya battım, kapattım. 10 zincir çektim. Sıradaki boş kutuya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Sıradaki boş kutuya battım, kapattım. 10 zincir çektim. Hemen boş kutuya battım, kapattım. 10 zincir çektim. Boş kutuya battım ve kapattım. Bir zincir çekip ipimi kestim. Şimdi hemen dördüncü sıraya geçiyoruz. Evet, üçüncü sıra bu şekilde oluyor. Şimdi ben hemen ilmeğimi tığı böyle geçirip başlıyorum. Sizler buradaki boş bıraktığımız kutunun içine giriyorsunuz. Herhangi bir boş bıraktığımız kutunun içine. Daha sonra buradaki çektiğimiz zincirin arasına girdim, kapattım, bir oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğne yaptım. Tekrar buradaki boş kutuya battım, kapattım. Sıradaki zincirin arasına girdim, kapattım, bir oldu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğne yaptım ve hemen boş kutuya battım, kapattım. Zincirin arasına girdim, kapattım, bir oldu. 12 tane sık iğne yapalım. 12 olduktan sonra boş kutuya battım ve kapattım. Hemen sıradaki zincir arasına girdim. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane olduktan sonra hemen boş kutuya batıp kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bu ipimi de yakacağım. Şimdi bakalım. Evet, örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle elimle düzeltiyorum. Aynı işlemi tekrar ettiğimiz için buradaki kalan yeri yapmadım arkadaşlar. Bu kadar yeterlidir. Video fazla uzamasın. Oyamız bu şekilde oldu. Oyamız ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince de kalıp gibi duracaktır. Evet. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.